Anneciğim, müsaade edersen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi görmek isterim. Oğlum, Resulullah'ı ziyarete gitmene izin vereceğim. Fakat bir şartım vardır. Peygamberin evine varacak, ziyaretini yapacak, başka hiçbir yere uğramadan hemen geri döneceksin. Evinin dışında bir yere gitmene iznim yoktur. Bunu unutmayasın. Üveys'in sevincine had yoktu. Şartlı da olsa izin çıkmıştı. Demek Medine'ye gidecek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evine varacaktı. Bir iki dakikalık da olsa sohbetinde bulunacaktı. Bundan büyük bir saadet olamazdı. Hemen yol hazırlığını yaptı, heybesinin iki gözüne Yemen hurmalarından doldurup annesinin elini öpüp duasını alarak yola koyuluyordu. Uzunca bir yolun ardından sonra ve işte hurma dallarından örülmüş çatısı ile kıldan dokunmuş kapı perdeli hücre-i saadetler. En başta birinin kapısına yaklaştı. Bütün gücünü toplayarak seslendi. Yemen'den ziyaret için geldim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi görmek istiyorum. Cevabı heyecanla bekliyordu. Kalbi tık tık vuruyordu Veysel Karani'nin. Nasıl bir karşılık alacağını heyecanla bekliyor. Ve nitekim beklediği cevap geliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evinde yoktur. Medine'nin filan mahallesine kadar gittiler. İster mescide geri dönmesini bekleyin, ister o mahalleye gidin. Orada ziyaretinizi yapın. Ben ne o mahalleye gidebilirim, ne de mescitte Resulullah'ın dönmesini bekleyebilirim. Annem izin vermedi bunlara. Sadece evine gideceksin, başka yere iznim yoktur dedi. Ortalığı derin bir sessizlik kaplamıştı. Düşünüyordu. Annesinin dediğini yerine getirmeli, sözünden çıkmamalıydı. Anne sözüydü bu. Ama beri tarafta da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vardı. Onun ziyareti söz konusuydu. Zihninde sualler uçuşuyor, cevaplar çatışıyor. Öyle mi böyle mi gibilerinden ihtimaller alabildiğince çoğaldı. Ama anne sözüne sadık kalmak, verdiği sözünde durmak ağır basıyor. Kendi kendine söyleniyor. Gidemem, başka yere gidemem. Oturup Hazreti Peygamber'in dönmesini bekleyemem. Annemin izni yok çünkü. Anlaşılan kısmet değilmiş. Zaten benim gibi bir çare kim oluyor ki? Her gün Cebrail ile görüşen bir zatın huzuruna girecek, sohbetinde bulunacak. Ben de amma cüretkar bir gençmişim.
Hakk'ın Habibinin sevgili dostu, Hakk'ın Habibinin sevgili Dostu Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Söylemez yalanı, yemez haramı, söylemez yalanı, yemez haramı. Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani. Annesinden destur aldı durmadı, annesinden destur aldı durmadı. Kabe yollarını gözü aradı, Kabe yollarını gözü aradı. Eve geldi Muhammed'i bulmadı, eve geldi Muhammed'i bulmadı. Yemen illerinde Veysel Karani, Yemen illerinde Veysel Karani.